Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte küpe çiçeği bitkisini tanıtacağız. Haydi başlayalım. Küpe çiçeğinin ana vatanı Amerika kıtasıdır. Genellikle kırmızı renkte olan küpe çiçeğinin nadiren de olsa mor, pembe ve beyaz renkte çiçekler açtığını da görülmektedir. Ülkemizde doğal olarak yetişen küpe çiçeği türü bulunmamakla beraber süs bitkisi olarak evlerde bolca yetiştirilmektedir. Bu bitkinin çiçekleri sarkık bir şekilde adeta bir küpeye benzemektedir. Bu yüzden de küpe çiçeği adı verilmiştir. Ve bu isim çiçeğe çok ama çok yakışmıştır. Küpe çiçeği 3 metrelik uzunluğa kadar erişebilen bir çiçektir.
Bugün sizlerle birlikte kendi bitkimi anlatacağım. Bitkimin adı kaktüs bitkisi nedir? İsterseniz hemen başlayalım. Kaktüs bitkisi nedir? Çöl şartlarında bile rahatlıkla yaşayabilen kaktüs bitkisi suculent ailesinden gelir. Kaktüs hem Kuzey hem Güney Amerika'da, Kuzey Kanada ve hatta Afrika kıtasında yetişir. Küçük kaktüsler olduğu gibi çok büyük kaktüsler de vardır. Kaktüs su kabını önlemek için kalın derilidir. Benim kaktüslerle
Merhaba arkadaşlar, burası bizim bahçe. Domates, biber şeyler ekiyoruz. Ondan sonra da nasıl kaçta büyüdüğünü şimdi yengemize soracağız. Yengeciğim, bunlar ne günde büyüyor?
Efendim canım. Bunlar 1-2 haftalık rokayla maydanoz. Önce toprağını güzelce havalandırdık. Koyduk leğenimize. Ondan sonra tohumu ektikten sonra hafif üstüne toprak serptik. Tohumlar kaybolsun diye. Sonra her sabah bir hafta boyunca her sabah serpme su verdik. 2 hafta içinde bu kadar bu boyuta geldiler bunlar. Şimdi yan tarafta da domatesle biberlerimiz var. Domatesleri de aynı şekilde toprağı daha önce de hazırlamıştık, havalandırmıştık birazcık. Sonra tohumumuzu ektik. Domates, biberimiz var. Onu da aynı şekilde her sabah suladık. Ve bunlar 2 haftalık bizim ekimimiz. Bu kadar büyümeleri oldu.
Teşekkür ederim yengeciğim.
Rica ederim Yağız'cığım. Her zaman ne sorduysan bilgileri vereceğim sana. Teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, ben bugün size gül bitkisini tanıtacağım. Bu çiçekte kök, gövde, yaprak ve çiçek vardır. Çiçek bitkinin üreme organıdır ve bu sayede bitkilerin çoğalmasını sağlar.
Yaprak bitkileri üzerinde bulunur. Farklı şekilleri ve farklı büyüklüğe sahiptir. Gövdesinde çiçeği, yaprağı ve dalı taşır. Gül çeşitli renklerde oluşur. Kırmızı, sarı, mavi ve mor renkte bile gül vardır.
Merhaba arkadaşlar, ben şimdi size büyüttüğüm bitkileri anlatacağım. Bunun adı ateş dikeni, bunun adı biberiye, bunun adı defne. Ben şimdi biberiye anlatacağım size. Bağlı babagillerden Akdeniz bölgesinde çok yetişir. Boyu 1-2 metreyi bulan küçük kalınca ve kokulu yaprak ile çiçeklerinden faydalanılan bir bitkidir. Yaprakları iğneye benzer. Bu bitki et yemeklerinde ve çay olarak da üretilir. Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar, ben size şimdi ısırgan otundan biraz bahsetmek istiyorum. Hadi başlayalım. Isırgan otu Mayıs ve Ağustos aylarında çiçek açar. Isırgan otu çıplak elle dokunduğumuzda yakar ve kaşındırır. Isırgan otunun sağlığına birçok faydası vardır. Isırgan otundan çay ve salata yapılır. Burada da gördüğünüz gibi ısırgan otu resmi çizdim anlamanız için. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.